Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişinin niyeti ne? Ne yapmaya çalışıyor olacak? Bununla ilgili destemi karıştırıyorum. Ardından açılıma başlayacağım. Evet, şöyle bir başlayalım bakalım. Şimdi aslında aklınızdaki kişiyle bir kere ayrılık yaşamışsınız ve sonrasında onun size yaklaşmasıyla beraberinde açıkçası ilişkiniz toparlanma yoluna girmiş. Fakat sonrasında bir bakıyorsunuz ki bu kişi ilişkinizin ilk başladığı dönemdeki kişiyle çok benzeşmiyor davranışları olarak ya da böyle bir sanki hareketlerinde bir eksiklik, bir farklılık var gibi geliyor. Aslında bunlar da sebepsiz değil ya da size olan duygularının azalması, körelmesi de değil. Burada başka bir şey var gibi gözüküyor. Şimdi aklınızdaki kişi aslında normal şartlar altında hani böyle bir konuşkan, hani ne yaptığını, ne ettiğini söyleyen birisi. Fakat artık biraz daha sessiz ve biraz daha sanki bir takım şeyleri seçerek söylüyor. Ya da görüşmelerinizin hani böyle bir sıklığında bir azalma var gibi çıkıyor. Aslında sizi burada hani boşluğa düşüren şey barışmak için adımı kendisi atmış olmasına rağmen neden hani böyle sanki ben ona zorla gitmişim de barışalım, yeniden başlayalım demişim gibi hani böyle biraz daha hani soğuk gibi sıcak gibi böyle arada orta şekerli davranıyor ya da o ilk zaman, yani ilk zaman ya da işte ilişkinin devamı fark etmez ama ayrılmadan önceki ilişki modundaki gibi neden değil? Neden şu an bir değişik gibi düşünüyorsunuz? Şimdi burada aklınızdaki kişinin aslında ilişki üzerinde bir kere bir irade koymaya çalıştığı çıkıyor. Nedir bu irade? Zaman zaman durgun ya da pasif davranarak bir şekilde varlığını daha böyle bir bazen sizden nasıl diyelim hani saklayarak, yani kendini daha az ortaya koyarak, daha böyle biraz daha kapalı, biraz gizem uyandırarak aslında burada aklınızdaki kişinin yapmak istediği şey bir daha bir ayrılık olmaması için kendince bir strateji yapıyor. Bu da neden?
Çünkü baktığımızda aslında sizin ayrıldığınız ve onun barışmak için geldiği ve biraz da zor barıştığınız bu bir. Ama ikinci ve daha önemli olan sebep, ilişkiniz içerisinde aklınızdaki kişinin bir şekilde kendini daha böyle zayıf hissetmesi ve böyle bir tartışmalarınızın biraz böyle sürekli olması ve dolayısıyla sizi her ne kadar seviyor olsa bile bu ilişkinin onun kafasındaki gibi ya da onun istediği yönde gitmemesi, onun aslında bir şekilde artık olmasını istemediği, bir şeylerin daha farklı gelişmesini istediği için böyle davranıyor. Vites düşürmek istiyor aklınızdaki kişi ve sizi aslında hani bunu baştan konuşmadan, hani bu barışmanın başında konuşmadan davranışlarıyla sizi bir kıvama getirmek istiyor. O da nedir ki hani bu ilişki kendi istediği şekilde ilerlesin gibi ve kendisi biraz daha önemli olabilsin diye sizin gözünüzde hani biraz daha böyle sanki hani ulaşılmazı oynamak gibi ya da daha böyle bir cool takılmak diyebiliriz vesaire, daha rahat böyle davranışlar gibi açıkçası bu şekilde. Ve aynı zamanda da aslında hani bu ayrılık dönemi içerisinde hemen de gelmemiş. Yani evet o adım atmış ama süre gittikçe uzamış. Beklemediğiniz bir zamanda, yani artık bu saatten sonra olmaz diye düşündüğünüz bir dönem içerisinde çıka gelmiş. Bunu da yapmasının sebebi şu ki aslında ilişkiden hani bir şekilde evet o benden ayrıldı ama sonuç olarak ben de bunu hak etmedim hani demeye çalışıyor. Geldim ama uzun zaman sonra geldim ve nasıl geldim hani daha artık yani biraz daha böyle bir kendini ağırdan satarak hani ilişki içerisinde falan, yani bir size böyle bir kıymetini bildirmeye falan çalışıyor yani açıkçası. Artı burada bu ayrılık süresini uzatması aslında çok daha öncesinde aramayı düşünüyormuş ama bu ayrılık zamanını mümkün olduğunca böyle bir esnetmesinin, uzatmasının nedeni Ölümü gösterip sıtmaya razı etmek. Yani nedir bu? Bak diyor şimdi aslında, yani vermek istediğim mesaj. Hani içinden geliyor, özlüyor vesaire. Hayatına da bir başkasını almıyor. Belki siz de buna şahitsiniz ya da duymuşsunuz ya da görmüşsünüz. Hani sizi düşündüğünü bir şekilde hissediyorsunuz ya da birilerinden ötürü biliyorsunuz. Ama bir şekilde de gelmiyor. Kendini kasıyor. Burada bak diyor, yani bak şimdi ilişkimiz hani devam etmiyor. İşte şu an hani görüşmüyoruz. Yani işte benden hani beni sürekli eleştiriyordun vesaire. Hem de kendin hani bıraktın böyle bir beni diyor, yani sen terk ettin. Hani çünkü oradaki o terk edilmenin vermiş olduğu bir kere bir rahatsızlık, bir şey de var. Kızgınlık ve hırs da var. Dolayısıyla al diyor, yani şimdi görüşmüyoruz diyor. Biraz daha diyor kendimi de tutayım diyor. O da anlasın falan filan gibisinden böyle bir, yani burada ne yapmış oluyor? Uzun bir süre ben yokum diyor. Yani ölümü göstermiş oluyor. Şimdi sıtmaya nasıl razı ediyor? Burada da açıkçası ilişkinize ve tekrar başlamış ama işte böyle bir biraz başka biri gibi. Yani bir boşluklar var gibi, bir eksikler var gibi falan. Ha böyle yine evet hani en yakın olduğunuz zamanlarda yine hissediyorsunuz. Yani size karşı olan duygusunu, çekimini ya da tutkusunu. Ama böyle bazen de şey gibi böyle bir nasıl diyelim, hani var gibi, evet var hani ortada ama ulaşılmazlık hani böyle bir zırhı var gibi bir taraftan baktığımız zaman. Yine arıyor ama 3 kere arıyorsa 2 kere arıyor mesela. Ya da mesela haftada 2 görüşüyorsanız hani birinde bir bahane çıkarıyor. Haftada 1'e düşmüş falan gibi. Böyle şimdi de yani sıtmaya razı ediyor. Demek istediği aslında size vermek istediği mesaj şu. Yani çok fazla diyor hani birbirimizin hayatına müdahale etmeyelim. Bir takım şeyleri çok didikleyip hani böyle bir kırmayalım. Hani çok böyle deşme bir şeyleri diyor. Yani bir şeyleri çok diyor böyle bir hani deşip de sorun haline getirme. Beni diyor çok darlama açıkçası. Dolayısıyla bak diyor yine beraberiz ama artık böyle ilişkimiz en azından daha uzun sürer. Yani birbirimizi de arada özleriz, özleşiriz vesaire. Ama bu şekilde en azından böyle de bir daha belki beni terk etmez diyor. Yani mesela çünkü artık diyor daha böyle bir benle ilgili bazı şeyleri merak ediyor falan. Hani böyle daha bir peşimden hani böyle bir geliyor falan gibi.
Vesaire böyle bir şey hissediyor ve dolayısıyla böyle davranıyor. Aslında çıkış noktası ya da niyeti kötü değil. Ha, belki yöntem yanlış olabilir hani kişiye göre. Bir şeyleri böyle yavaşlatmak, yani biraz daha ağır çekim bir ilişki yaşamak istiyor aslında. Aklınızdaki kişinin niyeti bu. Böylesinin daha doğru olacağını ve terk edilme riskinin düştüğünü ve açıkçası daha uzun süreli bir ilişki yaşayabileceğinizi ve kendini bu sayede açıkçası biraz daha önemli ve daha yüksek bir konumda ilişki içerisinde hissedebileceğini düşünüyor ve biraz da hissediyor gerçekten de. Açıkçası aklınızdaki kişinin niyeti bu. Yani niyeti bir dolap çevirmek ya da işte başka paralel birisiyle de bir ilişki yaşayayım, o da başka bir kenarda dursun falan, hani böyle bir şey değil. Yani davranışlarındaki değişimin arkasında böyle bir olay yok. Tamamen açıkçası kendince vermiş olduğu ama belki de muhtemelen sesli bir şekilde dile getirmediği, bunu da tabii bilinçli yapmış oluyor. Bu sefer çünkü bir gizem ve merak uyandırmamış olacak mesela. Çünkü hani bunu uyandırmak da onun için önemli. Çünkü merak edilen taraf olmayı istiyor yani bir taraftan da baktığımız zaman. Evet, benim söyleyeceklerim bugün için bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolardan anında haberdar olabilmek için ekrandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Kişisel danışmanlık almak isteyenler videodaki iletişim adreslerinden ulaşabilir. Hoşça kalın.